Kanki U C'li bu arada ha. Bak sen beni yenersen sana üç yüz altmış U C atıyorum. Ben, e, ben seni yenersem on jeton atıyorum. Olur değil mi? Aleykümselam kanki, hoş geldin. Bedo hoş geldin. Bedo, e, V S atmak ister misin kanka? Sen beni yenersen üç yüz altmış U C, ben seni yenersem on jeton atıyorsun.
Hadi hadi.
Ne anne, oyundayım diyorum.
İyi oynuyor abi. Bak. <clears throat> Karşıdaki şu an karşımdaki çocuk. Beni yenersen sen üç yüz altmış U C alırsın. Of, bu çocuk iyi oynuyor ya. Sen beni, e, ben seni yenersem on jeton atıyorsun abi. Allah kötü olmuş kanka ya. Bu arada onda biter beyler. Onda bitiyor. <laughs> Vallahi benimki de ban yemişti bir zamanlar. İyi üç günlük yemişti benimki. Oha. Helal lan sana. Adama üç yüz altmış U C gidecek gibi. Dur ben söyleyeyim ya zıplayıp. Belki yayında duymuyordur.
Buyur abi. <clears throat> Evet. Geliyor geliyor.
Evet. Geliyor geliyor.
Yes. on değil mi?
Yes. on değil mi?
Gerek yok canın sağ olsun.
Gerek yok canım. Sağ olsun.
Of iyi oynuyor lan. Bu çocuk iyi oynuyor. Benim telefon kasıyor ya yayından dolayı. Oha dayı ölmüyor adam. üç yüz altmış kanka. Bedo. Bir dakika. Oğlum ben oyunu... Oğlum oha. Kaç ama. <laughs>
Killing spree for the red team.
Oğlum adama üç yüz altmış üçe gittik lan. <laughs> Kanki valla her gün açarım ya. Bir de akşam da açarım. Akşam da açarım. Oğlum çok iyi oynuyor lan. Oha. Ya abi yapamıyorum bak işte adam çok iyi oynuyor ya. O bölgedeyken ben bunu alamıyorum işte. Ne yapacağım? Var var kanka. Bak fake atacak. Ee, şimdi ben ne yapacağım? Gelirsin artık. Yok gelme gelme gelme. Oğlum gelme ya. Çeviremem ki. Baksana. Pingim de var. Öl artık.
Oğlum yapma ya. Pikleri çok iyi, çok iyi adamın. Baksana gitti gitti. Gitti vallahi gitti. Neredesin? Ben rush oynayamam bu sefer. Bu vallahi ben bu sefer rush oynayamam. Pingime bak abi, pingim niye çıkıyor? Kaç. Aldım lan. <laughs> Lan son bir sayı. Ha üç x'i var. Adamın üç x'i var dayı. Oğlum. Hadi lan. İnşallah alırım onu. Lan oğlum.
Alo.
Bedo takip ettin, telefon çöktü.
Alo, sesim geliyor mu?
Lan hayır.
Alo.
Alo.
Alo. Abi eline sağlık.
Alo.
Abi eline sağlık.
Abi eline sağlık. Abi eline sağlık.
Ben çıkıyorum. U C'ye gerek yok.
Ben çıkıyorum. U C'ye gerek yok.
Hadi.
Hadi.